Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese selamlar. Kingsman'e hoş geldiniz arkadaşlar. Pes Mobile ile karşınızdayım. Bugün yeni gelen etkinlikler var arkadaşlar. Özellikle bizim en sevdiğimiz etkinlik Rookie Challenge var arkadaşlar. Ee, bu Rookie Challenge'da neler var arkadaşlar? Ee, Rookie Challenge'da kazanmadan e, ödülü alabiliyorsunuz. Ama bu ödül sıradan bir ödül değil arkadaşlar. Efsane bir ödül. Ee, bir tane Legends veriyor. Maçı kazanmanıza bile gerek yok arkadaşlar. O kadar efsane bir e, etkinlik, ödül arkadaşlar. Şimdi buradan bir takım seçiyoruz. E, hangisini seçelim? E, Manchester'ı mı seçelim, Barcelona'yı mı? Barcelona'yı seçiyorum. Barcelona'da arkadaşlar Ansu Fati var. Onu da e, merak ettiğim için aldım. E, Ansu Fati'yi şöyle aldık. E, bir tane forvet eklememiz lazım. E, Messi'yi forvet olarak oynatacağım. Diziliş değişmiş herhalde Barcelona'nın. Arkadaşlar farklı bir dizilişi var. Ee, onun dışında e, başka bir değişiklik yapmadım. E, maç yapmayacağım arkadaşlar. Sadece göstereceğim. Gördüğünüz gibi Legends World Wildest Clubs e, bir tane gösteriyor arkadaşlar. Yani e, sadece bir maç oynayacaksınız ve e, bir tane efsane kazanacaksınız arkadaşlar. Bu kadar efsane bir e, etkinlik modu arkadaşlar. Oyun modu e, Rookie Challenge. E, buradan e, maç yaparak bu e, ödülün sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Artık hangi efsane gelirse şansınıza. Ee, sonra arkadaşlar daha bitmedi. Bu hafta gerçekten efsane ödüller var. Ee, efsane hediyeler var arkadaşlar. Match Day'lerde arkadaşlar iki kat My Club veriyor. Gerçekten efsane. Ee, şu an dört tane e, Match Day'imiz var arkadaşlar. Bu dört Match Day'den tam sekiz yüz My Club kazanabilirsiniz arkadaşlar. Biz burada e, Atletico'yu seçelim. Etkinlik ödüllerine bakıyoruz arkadaşlar. E, gerçekten de iki, e, iki kat mı ödül veriyor bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, temelde oynuyorsanız yüz My Club, orta düzeyde oynuyorsanız e, yüz elli My Club, uzmanda oynuyorsanız arkadaşlar iki yüz My Club alabilirsiniz. Gerçekten efsane. Yani toplamda arkadaşlar sekiz yüz My Club'ın sahibi olabilirsiniz. E, Matchday etkinliğini bitirdiğinizde, tamamladığınızda arkadaşlar. Rookie Challenge'dan ödülümüzü aldık. Şimdi bu ödüllerde kimler var? E, kimler yer alıyor? Bütün efsaneler var mı? Evet. E, bütün efsaneler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A'dan Z'ye bütün efsaneler var. E, ben buradan tabii ki Ronaldinho'yu isterim. E, başka istemem arkadaşlar. Çünkü iki bin sekiz yüz My Club vermiştim ikon Ronaldinho için ama Ronaldinho'yu çıkartamamıştık. Şimdi belki de Ee, yani buradan Ronaldinho'yu bize verir ve o iki bin sekiz yüz My Club'ın, e, öcünü almış oluruz arkadaşlar. Gerçekten iki bin sekiz yüz My Club harcayıp da bir ikon Ronaldinho'yu alamadık. Yani çok üzmüştü beni. Derinden yaraladı. Ama, e, belki de buradan çıkartırız. E, bilmiyorum. Onu çıkartamazsak bile adam akıllı biri gelsin. E, tek tek, e, oyunculardan bahsetmeye gerek yok arkadaşlar. E, şimdi top açılımına geçiyoruz. Bakalım Rookie Challenge'dan, e, ödülümüzden kim gelecek? Hangi efsane geliyor bakalım. İnşallah Ronaldinho gelir arkadaşlar. Ronaldinho kim gel? Zico'yu verirse zaten ben bunu var ya. O benim en sevdiğim oyunculardan biri geldi. Dennis Berkamp. Gerçekten en sevdiğim oyunculardan biri. Ronaldinho gelmiyorsa gerçekten bu adam gelsin zaten. Evet arkadaşlar, Rookie Challenge'dan, e, efsanemizi aldık. E, maçı kazanmamıza bile gerek yoktu arkadaşlar. Kazanmadan, e, bir tane efsane aldık. E, bedava diyebiliriz buna. Güzel bir etkinlik. Her zaman gelmiyor arkadaşlar. Ama, e, haftaya bir daha gelecek Rookie Challenge arkadaşlar. Bir daha, e, bedava efsane. Yani maçı kazanmadan bir tane daha efsane alabileceksiniz arkadaşlar. Güzel bir etkinlik gerçekten. Aslında P E S'te yani her ay, e, düzen-, bir kere düzenlense güzel olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olun. Beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada önemli bir not arkadaşlar, iki bin beş yüz abone olalım bu hafta. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ashes live under my.